Arkadaşlar sabahın köründe uyandık. Saatlerimiz şu anda görmüş olduğunuz gibi 7:23 geçiyor. Muhtemelen birçoğunuz bu saatte uyanmak zorunda kaldı. Hatta bazılarınız bu alarm sesini duyup uyanmak zorunda kaldı. Hayatımda gördüğüm en lanetli alarm seslerinden bir tanesi. Bundan 4 sene öncesine kadar maalesef ben de bu alarm sesine maruz kalıyordum. Şu alarm sesini duymamak için ellerimi şöyle kulaklarıma götürüp kapatıyordum. Allah'a şükür o zamanları da atlattık, artık gerisi sizde. Bugünden itibaren yeni öğretim yılınızda başarılar diliyorum. İstediğiniz gibi bir sene olur inşallah. Bizim için de umarım tez zamanda bu yılda yavaştan artık 1 milyona doğru çıkarız diyorum. Çünkü siz ilk dersinizi görürken biz de burada oturduk Adem'le birlikte sizleri okul dönüşünde nasıl eğlendirebiliriz diye düşündük. Öncelikle arkadaşlar videoya geçmeden hemen alttan birer like'ınızı alırım. Çünkü like'larınız bizim için çok değerli. Atacağınız her like çok önemli. Sağ alttan abone değilseniz mutlaka abone olmayı unutmayın. Daha demin dedik ki ne çekebiliriz? Oturduk sabahın köründe sadece böyle araştırıyoruz. PUBG Mobile içeriği üretelim, ne yapalım ne edelim derken PUBG Mobile'de teker teker tüm bağların hepsini kontrol ediyorken arkadaşlar bir de ne göreyim, Facebook bağında şöyle ekranda görmüş olduğunuz gibi Doch abimin hesabı açık kalmış.
Hayda.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Bildiğiniz üzere şöyle ekranlara Meteciğim koyar. Bu videoda biz Doch'un hesabına hem kışkırtma hem de fulleme yapmıştık. İşin garip tarafı kışkırtma ve fullemeyi yaparken Zırix'e girdiğimizde şöyle bir şey fark ettik. Bu adamın Zırix'leri neredeyse full arkadaşlar. Sadece bir tane eksiği var, o da gizemli soytarı Zırix. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Galadriel Zırix'i var. Onun dışında Korelev Zırix'i var 5 seviye. Şurada Fiora'mız var 6 seviye. 2 seviye Hiçliğin Cazibesi, 1 seviye Karanlık Efendi Zırix'imiz, 1 seviye Yanar Döner Zırix. Bak bunu not al, bu Firavun eşi normalde değil mi? Çoğu X-Suite'e baktığında böyle 2, 6, 5, 2, 6, 5.
Evet.
Çok nadir bir seviye var. Bu da bir seviye olan nadir X-Suite'lerden bir tanesi. Şurada 2 seviye Silvanus, 6 seviye Çılzır X'imiz, 6 seviye Poseidon, 6 seviye Kuzgun. Buraya kadar aslında hiçbir problem yok.
Aynen öyle.
Ama asıl problem burada başlıyor. Kardeşim bu iş yarım kalmamalı. Zaten hesaba girdiğimizde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hesapta halihazırda 9K UC'miz var. Envanteri açıyorum. Dedim ki acaba kaç tane sarı parçacığı var? Çünkü bu yolda bize sarı parçacık çok fazla lazım olacak. Aynı zamanda yıldız taşına da ihtiyacımız vardı. Yıldız taşından toplamda 26 tane var. O yüzden kardeşim yıldız taşı direkt cepte. Hemen aşağı doğru indiğimde arkadaşlar burada da toplamda 20 tane yıldız parçacığımız var.
Bize bu videoda 600-700 tane lazım ki Firavun'u birden en kötü 5 seviyeye kadar çıkartmamız lazım Adem. Ya 6'yı çok zorlamak istiyorum.
Ki bunu anca da X'le.
Firavun'u 6 seviye çok yapmak istiyorum ama arkadaşlar 6 yapmak ciddi anlamda çok zor. Bunu zaten benden daha çok biliyorsunuz ama yapabilirsek de yapmaya çalışacağız, merak etmeyin. Hemen kardeşim buradan ne yapıyoruz? Direkt Galadriel X-Suite'e giriyoruz.
Haydi bakayım.
Öncelikle arkadaşlar burada Doha abimin birazcık da biriktirdiği parçacıklar var. 2669. Bizim bu videoda en kötü Adem bunu kaç yapmamız lazım biliyor musun?
Çok güzel abi.
Buraya öyle bir X-Mix gelmesi lazım ki direkt bunu 6000'e kadar çıkartıp gönül rahatlığıyla hemen seri bir şekilde 5 seviyeye kadar çıkartalım.
Kaç? Oy.
Zafer yayınını aldıktan hemen sonra şok ve dehşet alacağız. Biriktirebilirsek de birazcık son görünüş için asıl zaten Firavun olayı bu. Ve şu X-Suite'lerden Doch'un en kötü dediği X-Suite bu arkadaşlar. Yorumlarda Doch abinizi istediğiniz gibi linçleyebilirsiniz. Çünkü hayatımda ilk defa bir YouTuber'ın Firavun X-Suite'ini sevmediğini görüyorum. Daha da ekstra bir şey demiyorum. Bu X-Suite sence sevilmez mi?
Abi benim en sevdiğim X-Suite'lerden biri zaten.
Benim ilk göz ağrım arkadaşlar. Ya derler ya kardeşim, hani futbolun nasıl bir Ronaldo'su varsa, ki Messi'cilere de buradan selam olsun.
Messi, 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 Messi.
PUBG Mobile'in de kardeşim Firavun gibi bir X-Suite'i var. Tamam, diğer X-Suite'ler de güzel ama bu çok ayrı bir dava arkadaşlar. O yüzden bir şey demiyorum. Hatta Firavun severleri hemen videonun altındaki like butonuna bekliyorum. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kardeşim Firavun'dan da like istemezsin ya. Puh.
Vallahi nasıl prim kastın 2 dakikada ya.
Ne olur öyle şeyler, olur öyle şeyler.
<chuckles>
Zaten hesapta hali hazırda 9K UC'miz var. Bu UC bizlere yeterli olmayacaktır. Hemen Doch'un yukarıdan ID'sini alıyorum. Kardeşim ID'miz ne bizim? 51 25. Bunu not almam lazım. Bunu unuturum. Hemen ID'mizi teyit ettirelim. Gidip de başka hesaba UC atmak istemiyorum. Kardeşim sonra Doch ağlar ya. Yok işte şöyle oldu, yok işte böyle oldu. Bir dakika. Hangi hesaba gidecek?
Nasıl hangi hesaba gideceğim oğlum? Biri isim, biri normal ID.
Ha doğru. Doğru, pardon. Arkadaşlar beynim yandı.
<chuckles>
Vallahi bir sabah sabah ilk defa video çekiyorum. Özellikle bu saatte ilk defa çekiyorum. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen buradan seri bir şekilde kardeşim ve hesap.com.tr'ye geldik. Görmüş olduğunuz gibi 6000 TL'lik bir bakiyemiz var. Hemen aşağı doğru iniyorum. Bakiyeme en uygun UC'yi buradan alacağım arkadaşlar. Burada 4979 TL'ye 16200 UC'miz var. Satın al dedikten hemen sonra buraya arkadaşlar Doch'un ID'sini giriyorum. Evet, satın almak istiyorum diyorum. Bu şekilde sizler de alışveriş yapabilirsiniz. Açıklama kısmına koyduğum linke tıklayarak buradan gönül rahatlığıyla alışveriş yapıp bir de üstüne hemen çekilişler kısmındaki tüm çekilişlerin hepsine ücretsiz katılabilirsiniz. Beyler yani siz bu videoyu izlediğinizde yeni çekilişler illa gelecektir. Yani kaçırmamaya özen gösterin. Doch'un burada hesap fullemesi var. Ayrıyetten benim de var. Mesela kardeşim ne yapıyorum? Tak, çekilişe katıl.
Bitti. Bu kadar basit. Ben seni tutuyorum. Umarım sen kazanırsın. Daha fazla bir şey demek istemiyorum. Hemen oyunumuza geçelim. Arkadaşlar ilk 8100 UC'miz geldi. Muhtemelen biz X-Suite'e girene kadar diğer 8100 UC'miz de gelecektir diye tahmin ediyorum. İlk olarak yapmak istediğim bir şey varsa Doch abimin enayi gibi kastığı 2699 parçacığı seri bir şekilde direkt sarı parçacıkla takas ediyorum. Geldim buraya, en fazla diyorum. Burada 153 tane yıldız parçacığımız var. Bunu direkt satın aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Zaten şu an eksik olarak alamıyorum galiba da. Aynen alamıyorum ama elimde şu an 1292 tane görmüş olduğunuz gibi parçacık var. Artık bir de bu adam nasıl bir cenabetse normalde %20 %30 verir.
%10.
Bu adama %10 indirim vermiş arkadaşlar. Yani böyle bir adamın hesabındayız. Firavunu ne kadar ileriye götürsem yani bana şükredebilirsiniz. Buradan da seri bir şekilde kaç tane alıyorum? 120 tane mi geliyor? 129 tane. Allah bereket versin. Şu an elimizde hali hazırda 149 değil.
150 de.
Daha fazla. Nasıl 140? Alo. Bir dakika, bir dakika. Zırix yerine giriyorum. Hemen iniyorum aşağı. Firavun'a geliyorum arkadaşlar. Şöyle baktığımızda istesek şu an direkt zafer yayınını basabiliyoruz. Hatta direkt videonun girişini böyle yaptık.
Aynen.
Arkadaşlar 0 UC ile Firavun nasıl 1'den 4'e kadar çıkarttığımı zaten izlediniz. Bunu da yükselt diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam, çok güzel, çok güzel.
Güzel. İlk adım.
Buna ilk adım ben aslında 2 hafta öncesine kadar atmıştım.
Evet.
Orası ayrı bir konu. Şimdi ikinci adımla bir şekilde Firavun'u halletmeye çalışacağız. Şimdi buna 2 tane daha yıldız lazım. Şu ikinci yıldız zor olabilir ama bakalım, bakalım halletmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar toplamda 25K UC'miz var. Doch dedi ki kardeşim benim 9K UC'mi harcamayı falan yaptı. Biz 9K UC'sine karışmayacağız.
Aynen öyle.
Ondan sonra ağlıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Zaten Firavun'u basmak için zar zor izin aldım. O yüzden hemen geliyorum, animasyonu geç diyorum. Sen de.
Haydi bakayım.
Bize var ya çarpan lazım. Arkadaşlar ne bir X-Suite ne bir destansı, yani hiçbir şey ya. Sadece çarpan lazım, X-Suite lazım, destansı lazım.
Hadi oğlum.
Verebildiği kadar çarpan. Bugün yani tüm şansımızı mesela 400 kaçtı.
Allah be oğlum ya.
40 tane sarı parçacık gitti.
Ah yine gelmedi.
Ah be, tamam, sorun yok, sorun yok, devam ediyoruz. Hemen geldik arkadaşlar, ilk onlumuzu vurduk.
En çok 500 değil mi destan?
Bize 3000, toplamda 3000 parça lazım.
3000 parça lazım.
Aynen 3000 X-Suite parçası lazım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ne geldi?
What?
Ah lan.
Ah.
Daha demin ufak bir kasma vesaire bir şey oldu. Hemen hallettik arkadaşlar. Merak etmeyin. Bize seri bir şekilde 500 parçacık vermesi lazım. Bir destan set çıkartacağız. Ona da bir çarpan. Başka bir şey istemiyoruz ya. Bize bunları yaparsa çok tatlı olur. Umarım Umarım abi.
Ya da en kötü boş geçmesin. Çarpan.
Abi çarpan lazım. Yani boş geçmemeyi bırak. O çarpanın gelmesi lazım. Bizim 3000 X-Suite parçacığı toplamamız için yani buna bile şükretmemiz lazım.
Bu bile iyi. Bu bile iyi.
Toplamda 138 oldu. Şu an kötü gidiyoruz. Bayağı kötü gidiyoruz. Umarım kardeşim hadi hadi hızlı patladı. Patladı.
Güzel.
Güzel bir bence kafalık falan gelecek diye tahmin ediyorum ya. Aynen aynen.
Ama patlasın. Aa.
270 kaçtı. Çok iyisin. Hemen şöyle 2-3 tane tekli vuruyorum arkadaşlar. Şuna bile çarpana ihtiyacımız var ha. Abi onları kaçırmamamız lazım. Animasyon geçi kapattım. Tekrardan vurdum. Bir onlu. Sadece izliyoruz. Patladı. Patladı. Haydi bismillah.
Hadi bakalım.
Çarpan. Dede neredesin bilmiyorum ama çık. Çık. Buna ne olur ne olur. 500 gitti. Yani 50 tane sarı parçacık gitti.
500 gitti.
Ananı avradını ya. Arkadaşlar Allah çarpsın çok fazla. Vallahi çok fazla. Patladı. Yine patladı. Firavunu en kötü 5'e kadar çıkartmayı düşünüyoruz. 6 yaparsak mükemmel olur. Olur, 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 olur.
O da iyi, o da iyi, o da
Bu da iyi, bu da iyi. Çok güzel. 10 tane sarı parçacık buradan aldık. Devam ediyoruz. Arada bir iki tane tekli vuracağım. Ne olur ne olmaz. Şansımızı da buradan deneyelim. 27 parçacık gitti. Abi bunları değerlendirmemiz lazım ya PUBG. Şu çarpanları çıkart ver. Şu adama ben firavunu sevdirmek istiyorum ya. Geldi, patlamadı, patlamadı. Belki molotofa, el bombasına çarpan verirse veya holoya, çok iyisin. Çok iyisin. Böyle devam, böyle devam. Şu an neredeyse 500 tane kastık arkadaşlar. Aa patladı. Animasyonu geçecektim. Patladığını görünce durdum. Kafalık falan mı? Emoji geldi. Aa dürbünler. Ah be. Hadi be oğlum ya. Yap o sporu. 1. Şöyle 2. Şöyle 3. Bu arada X3 çıkması bizim için çok önemli ha.
iyi. İki mi?
Bol bol evet X3 çıkartalım, 160 parçacığa dönüyor. Patlamadı, direkt geçiyorum bunu. Geçtim. Bir malzeme geldi.
Oy.
Güzel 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 güzel.
Şu ana kadar çoktan çıkmış olması lazımdı ya.
Evet şu ana kadar çıkartmamız lazımdı ama abi çarpan çok fazla kaçırdık. Ve ben bir şey diyeceğim. Normalde bu çarpanın geldiği ilk X-Suite daha iyiydi.
Evet.
Bunda çarpanı bayağı düşürmüşler ya. Kardeşim patladı. Hadi yaptın o sporu.
1000 ya 1000 diyeyim 500 çarpan gördüğümüz yok lan.
Ha kaska kaska X-Suite ver.
Hadi.
Abi versene, ne olur ver.
Ona oğlum.
Aa.
Ona bir verse var ya.
160. Ananı satayım, 160 tane sarı parçacık. Aga çok iyi de çarpan vermen lazım. Biz nasıl 3000 tane biriktireceğiz?
Çok zor bu arada.
Abi bir şey yapman lazım. Bize çarpan vermen lazım. At şöyle bir destansıya. Kafalık olur, o olur, bu olur. Yeter ki ver. İzliyoruz. X-Suite güzel. Kaçıncı X-Suite oldu?
Ama ikinci.
Vallahi saymıyorum ama güzel güzel. Böyle devam. Arkadaşlar bereketi kaçmasın. Bir maşallah yorumlarınızı alırım.
Yani daha fazlasına ihtiyacımız var gibi duruyor ama bir tane animasyon geçli vurdum. İzliyoruz.
Çok güzel.
Kafalık geldi. Set geldi.
Hadi.
Yani şunlar var ya, yemin ediyorum içim yanıyor ya. Şunları ver bize ya.
Aslında bir iki defa patlasa işim biter biliyor musun?
Evet evet evet, o kadar destan set verdi. Yeter ki patla ya. Gene patladı. Gene patladı. Sadece dedem sağdan soldan çık, mızrağı çıkart, vur. Ne geliyor? Abi ona değil, ona değil, sağ aşağı.
Oğlum nereye verdi ya?
Destan set hayvan gibi veriyor. Birazcık vurmak ister misin? Ben senin için iki tane tekli vuruyorum.
Vur.
Animasyonu kapatıyorum. Adem'e bırakıyorum. Belki bende bir problem vardır arkadaşlar.
Haydi oğlum.
Hani
Hadi ver.
aga tamam, nice, çok güzel, çok güzel.
Tamam güzel.
Demek ki arkadaşlar sorun bendeymiş. Ben o yüzden elimi çekiyorum, Adem'e bırakıyorum. Adem devam etsin. Bize daha çok lazım.
3 tek yapıyorum. 1. O güzel.
1, şöyle 2, 3.
Tamam.
Abi bir destansı, bir destansıya 10x gelirse mükemmel olur.
Hop. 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 1.
Ha gayret.
Vurdum.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Patladı mı? Gene patladı. Gene patladı.
Hadi oğlum. Verdin onu.
Bence bir çanta falan mı geldi acaba?
Fark etmez. Çarpan ver.
Çant, bir malzeme. Tamam, emoji, kas.
Oğlum vermedi lan.
İşte çok fazla çarpan kaçırıyoruz. O olay çok kötü.
Bak yarısını geldik. Yaptık bu arada.
Evet, 1500 yaptık arkadaşlar. Bu arada bir 60-70 tane de bizde vardı sarı parçacık.
Öyle mi?
Evet, 60-70 tane bizde var.
Oğlum bir tane 500 verse bitti zaten.
Bir tane 500 verse evet bitti. Yeter ki versin ya. Yani patlamadı, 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 patlamadı. Belki dürbün falan atar.
Belki MG.
2, 4, 6.
Güzel.
Yani ne demek biliyor musun? 60 tane.
Yani bir X10 yemiş gibi oldu bir bomba.
Gibi gibi, aynen gibi gibi düşünebilirsin. Gayet güzel. Bu adam bu firavunu giyecek. Hatta hesaptan çıkmadan önce firavunu üstüne tutacağım arkadaşlar. Şöyle teker teker hani
Oğlum şunlara bile gelse böyle ufak.
şunlara bile gelse çok tatlı olacak da gelmiyor. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Ha gayret oğlum. Bu arada MG almadık. MG hiç almadık ama bayağı malzeme aldık.
Evet.
Umarım daha fazlasını verirsin.
Hadi ver oğlum artık. Allah'ım ya.
Kaç tane destan set çıkardık?
Bayağı çok fazla.
5 var mı? 5'ten de fazla olabilir ama bize inatla vermiyor arkadaşlar. Yani elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Aradan bir tane çıkartıp masaya vuracaksın. Bu kadar basit. Bundan 118 tane olmuş.
118.
160 da buradan galiba basabiliyoruz.
Şu an basabiliyoruz.
Galiba basabiliyoruz. Tam emin değilim ama bir umuttur.
Hadi oğlum.
Bir umuttur. Abi atsana şuna ya. Ha, ne olur at ya.
Oğlum çarpan vermiyor lan, şaka mı?
Yok vallahi var ya, çarpan vermemek için direniyor derken bunlar 20-20 düşün bunları.
Güzel. Evet güzel bu arada.
Evet bu olay çok iyi.
Oy sonunda ya.
Heh, 4 tane de buradan geldi. Hadi oğlum.
Oh lan.
Ne oldu lan, bir bug'a girdi, bir şey oldu ama.
Teklinin şansı var da tekliye de güven olmuyor gibi ya. Abi boyamayı istemiyorum. Tek bir isteğim var. Şu Doch'un hesabına firavunu fulli. Hadi. MG gelebilir ya. MG değil.
Evet.
2, 4, 6, 8, 10.
Uf, kaç parça yaptı?
Oh çok güzel. 100, 100 gibi düşün bunu.
100 aynen X.
Çok güzel sarı parçacık verdi. Arkadaşlar iyiyiz şu an.
Oğlum.
İşte bunu yapma. Bunu yapma derken 13 oldu. 13 malzeme. Tertemiz. Zaten hesapta 10 tane mi ne vardı arkadaşlar? Yani MG çıkartmadık. Ona rağmen bir 3-4 tane paketledik. Yapıştırdım. Patlar mı?
Evet, son UC'ler.
Patlar mı? Patlamadı. Patlamadı. Belki dürbün. Belki iki parçacık geldi buradan. Aga.
Oh lan, oh lan.
Eskiden böyle döndüğünde iki tanesini atıyordu.
Aynen.
En az iki tanesine çarpan atıyordu. Eskiden dediğimde arkadaşlar 3-5 ay önce. O kadar eski değil.
Bundan bir önceki değil mi zaten?
Evet evet bu kadar. Bu oyun niye kendini bu kadar düşürdü? Ben anlamadım ki abi. Abi bana ama o zaman dede mede vardı galiba.
Evet.
Bu sefer dedeyi koymamışlar ki. Dedeyi koysalar biz ne güzel çarpanları aradan çıkartacağız. Patladı. Patladı son kurşunlar. Son kurşunlar.
Haydi bakalım.
Bu adamın XCT yani ben bir şey demiyorum ya.
Oo, bir ikisine de 10-10 atsa.
140, 160, 160. Vallahi var ya, lanet olsun ya. Arkadaşlar 9K UC'miz vardı. Fazla harcamıyorum. Geldim buraya. Bir tane onlu yapıştırdım. Bir umuttur yaşamak. Bir umuttur yaşamak dedik.
Hadi oğlum.
Vurduk. İzliyoruz sadece.
Sonda bombayı yap gidelim.
Hadi yap şu, at şunu. Gene malzeme. Abi yani üzülsem mi, sevinsem mi bilemiyorum ama tek bildiğim bir şey varsa 1900 tane kastık. Fena değil, fena değil. Çok iyi hatta. En fazla diyorum 191 tane yıldız parçacığımızı alıyoruz. Ve kardeşim 300, evet, ucu ucuna mı yetiyor? Şaka yapıyorsun. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oldu mu lan?
Arkadaşlar sizlere de seri bir şekilde göstermek istiyorum. Hemen firavuna geldik. Evet, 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 evet. Güzel, güzel, güzel.
Oğlum bildiğin 20 tane fazla var lan.
Evet 20 tane arkadaşlar ucu ucuna ya. Baksanıza Mete şurayı zoomla, 335 tane bizde var. Bizden de 310 tane istiyor. Ya neyse ben en azından arkadaşlar bu adamın firavununu tuttum.
Sıfırdan bastı değil mi?
1'den 2'ye, 2'den 3'e, 3'ten 4'e, 4'ten de şimdi 5'e basıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Şaka gibi lan. Firavun fulledi sıfırdan.
Gönül ister. Evet vallahi şaka maka. Yani bir de tutturuyor ben Star Challenge'ım. Yok ben şuyum buyum. Ya kardeşim şu firavunu 6 yapalım. Aa bunda çok şey istiyormuş lan.
O biraz cep yakar.
500 tane. Bu ne demek biliyor musun? Toplamda arkadaşlar 5000 tane X-Suite parçacı. 5000 tane. Buna temizinden bir 50k UC lazım bu arada. Temizinden 50k lazım. Bu bizi ciddi anlamda çok aşar. Ben zaten Doha elimden gelenin en iyisini yaptım. Firavunu tuttuk. 1'den 5'e kadar çıkarttım. İstesem bunu
6'yı da o yapsın.
Kardeşim.
İstesem bunu arkadaşlar kendi hesabıma da yapabilirdim. Ama dedim ki Doh abime şunu sevdireceğim ya. Bu çok ayrı bir olay. Geliyorum. Ha bak medium oğlum, bir de Firavun'un çantasın. Ya sen ne utanmaz yüzsüz adamsın ya. Yazıklar olsun sana. Vallahi bir şey demiyorum. Madem Firavun'u sevmiyorsun, niye çantasını takıyorsun? Adama böyle derler değil mi? Allah Allah. Bir de şu kombin sana ne hatırlatıyor?
Ama çok güzel ha şu an kombin.
Benim ilk hediye aldım.
Senin en ilk firavunlu hesap.
Hediye aldım Firavun'un hesabım arkadaşlar.
Köpek balığı Dacia.
Ah lan, çok güzel oldu.
Ama elindeki silah olmamış.
Aşırı güzel oldu. Elimizde aslında bir bu bilemedim. Bilemedim.
Kertenkele ver.
Kertenkele nasıl? Yok yok arkadaşlar. Bu maskara maskara. Baba bunun ilacı maskara. Şimdi 14 tane burada malzememiz vardı. 21 modifikasyonumuz burada. Bunu birleştiriyoruz. Toplamda arkadaşlar 16 modifikasyon oldu. Şunları bu adam niye açmıyor? Bu adamın oyunla alakası yok. Bunu alıyorum. Şimdi gider gözlük mözlük alır. Hiç gerek yok. Ben bunu aldım arkadaşlar. Hayırlı olsun. Bunun dışında geliyorum. Hemen bak.
Harbi lan bunları niye açmamış ya?
Abi bilmiyor bilmiyor. Vallahi bilmiyor. Ver bunu ya. Aha, manyak mıdır nedir? Onun dışında neyimiz var? Şurada bir tane var. Bunda Uaz almamız lazım. Uaz lazım. Hatta bu da olabilir ama ben Uaz'ı çözdüm ya.
Bence Uaz al, Uaz.
Uaz'ımız da hayırlı uğurlu olsun. Tamam dedik. Onun dışında 32 tane premium, 49 tane destansı amblem var. Bunu sorduk arkadaşlar, harcayabilir miyiz diye. Bildiğiniz üzere artık belli oldu. Artık belli oldu. Buraya arkadaşlar gözünüz aydın. Mythic Force bundan 1-2 gün sonra yenilenecek ve yenilendiğinde maskeli medium başlığı geliyor. Ve aynı zamanda maskeli medium seti de geliyor.
Oha, ikisi beraber mi geliyor?
Evet, set kasla birlikte geliyor.
Vay anam be.
Nasıl zamanında buz diyarı setiyle buz diyarı başlığı geldiyse, başlığı nerede bunun?
Alttadır.
Heh, burada. Nasıl oğlum bu set var ya, zamanında çok değerliydi.
Tabii oğlum, millet sırf bunun için hesap değiştiriyordu ya.
Of. İşte nasıl zamanında arkadaşlar bu geldiyse, nasıl klasik sandıktan 7 denizleri çıkartıp bunları da buraya ekledilerse, aynı zamanda maskeli medyumlarda geri dönüyor. Gözünüz aydın, kasksız artık hiçbir adam olmayacak. O yüzden bana dedi ki bunu onun için saklıyorum. Ben de tamam dedim abi, problem olmaz.
O zaman kendi kaskı da getirsinler abi.
Yok, o olmaz. Onu hayatta getirmezler. Her şey eyvallah, onu pek yapacaklarını sanmıyorum. 16 tane burada var. Şimdi 535 tane patimiz var.
Oha lan.
Bir de şu an Doch'u bir arıyorum. <clears throat> Ciddi anlamda arıyorum. Ekranımı verdim ona. Bekliyorum. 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 Evet, bekliyoruz.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, Doch Bey de geldi. Abi hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim. Ne oluyor? Ne bu tantana?
Kardeşim, kardeşim. Firavun çantasını giyiyorsun. Firavun'u sevmiyorsun. Sen ne utanmaz yüzsüz adamsın lan. He?
Firavun çantasını ben giymiyorum. Benim ekip arkadaşım giriyor hesabı, o giyiyor.
Beni ilgilen... Şimdi Doch'un hesabını 5 kişi Fatih'e mi kasıyor? Onu mu demeye çalışıyorsun?
<laughs>
<laughs> Şaka şaka, tamam, bu şakaydı, bu şakaydı, bu harbiden şakaydı. Şimdi abi biz tuttuk senin firavunu, tamam mı? Ben bir seviyeden 5'e kadar çıkarttım. Tamam mı? Bak 1'den 5'e kadar.
Tamam.
Ondan sonra dedim ki her şey okey, her şey güzel. Ben üstüme düşen görevi yaptım. Ama envanteri açtım. Ne görsem iyi.
Ne görsen iyi?
Ne görmüş olabilirim? Senin hesabını tahmin et.
Benim envanterimi açtığında ne görmüş olabilirsin?
Evet.
Başka bir tane firavunum vardı, o mu full?
Hayır, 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 hayır.
Ne
Envanterini açtım, buraya girdim. Buraya girdim.
Tamam. Ne var burada?
Burada ne görsem iyi. Ya abi dedim, hani bu adam acaba PUBG Mobile ticarete mi döktü dedim. Ya birader. Ne iş?
Ne işe yarıyor bu?
Göstereyim mi? Şimdi arkadaşlar 4900 tane şanslı kuponumuz var.
Göster.
Bununla yapmamız gerekenleri zaten bizzat göster dediği için gösteriyorum. Geliyoruz buraya. Lamborghini'ye giriyoruz. Mesela ben de bu yok yok gönder dediğinde burada senin en candan sevdiğin bir arkadaşın var. Carl Beck. Buna
Ha, doğru doğru, bunu biliyorum ne olduğunu. Şimdi hatırladım, tamam.
<laughs> Dalga mı geçiyor?
Ya ama gönderme yani. Ama gönderme yani.
<clears throat> Yani arkadaşlar böyle bir işlev var ve sende 4900 tane var.
Ya büyük ihtimalle o şey için, daha kaliteli bir araba gelince hani bir anda hepsini 8'e kadar hepsini alınca yok bunun bir üst modeli falan açılıyor ya, satın alamayan bir model bilmem ne.
Sen o zaman ünvanı aldın mı abi? Bir dakika.
Ne ünvanı? <chuckles> Senin bak <unintelligible>
Sen arkadaşlar ben öğreteceğim. Öğreteceğim. Bekle. Senin o zaman burada bir ünvanın olması lazım. Yok. Yok.
Yok, o Lamborghini gibi bir ünvan falan mı, ondan mı bahsediyorsun?
Evet, yok. Evet, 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 ondan bahsediyorum.
Ha yok, gerek yok, onları açmadım ki zaten. Hani sevdiğim araç falan gelirse ona denerim yani.
Yani arkadaşlar çok garip.
Buraya mesela Audi ile bir işbirliği gelirse işte, o zaman olay değişir yani.
Daha neler, daha neler, daha neler.
O Audi, bir Audi işbirliğinde RS6 görürsem orada işte işler değişir, onu söyleyeyim. Oyuna para yatırmadığım vakitte bir anda 50.000 100.000 lira çıkardığımı görürsün.
Vallahi olur bu arada. Allah çarpsın olur abi. Ben bunu gördüm dedim bu adam ne ayak ya. 4922 tane şanslı kuponu var. Bir de ne işe yarıyor? Yemin etsene bilmeyerek söyledin abi.
Vallahi bilmiyordum bu arada şanslı kupon. Ne bir şeyi birikmiştir gibi geldi bana da. Klasik sandık birikiyormuş gibi düşün. Onun gibi düşün.
Ben bu adama hiçbir şey demiyorum. Hazır klasiklerin de direkt tutu gidiyor. Ben şunları da ufaktan bir gözden geçireyim diyorum.
Yani sen ne yaptın bir anda hesabın içinde onları bunları?
Abi sana bir şey değil mi? Bak fark ettiysen Uğurcan da duruyor ha. Allah çarpsın Uğurcan'a karışmadık.
Tamam. Teşekkür ederim. Bir 500'e harcanmış. O da helali olsun. Tamam.
500 değil de bir 30-40 UC harcadık ekstra. O da sağlık olsun.
Evet, tamam.
Yapacak bir şey yok. Şimdi 30-40 UC'nin de lafını yapmak istemiyorum arkadaşlar. Siteye girip doch'un hesabına yüklemek istemiyorum. Demek ki cenabetiz. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar halihazırda şok ve dehşeti almışken gelin şuradaki insanların lobilerine teker teker girelim. Bakalım insanlar Doh hakkında ne düşünüyor? Daha önce hiç böyle lobi gezdin mi?
Çok nadir böyle büyük ihtimalle böyle kendimi öz güvenimi topladığım zaman lobilere giriyordum. Artık bıraktım. Al işte.
Bir şey söylüyor. Çıkamıyorum ya.
Selamun aleyküm.
Hadi oğlum.
Aleykümselam.
Günaydın mesajı verdiler. Arada biri Allah'a sövüyordu ama yapacak bir şey yok.
<chuckles> Bana ses gelmedi ya.
Ya Dur abi sana direkt sesli veriyorum, bekle.
Sen niye kızların profillerine giriyorsun?
Abi yok hani 3'e 4 ya. Sabah sabah nereden bulacağız?
Ondan, Ondan.
Tabi.
Yoksa şeyden değil yani, tamam anladım.
3'e 4. Hayır, manyak mısın ya? Olur mu öyle şey? Şu an arkadaşlar lobi bekliyoruz. 3'e 4 falan görürsek direkt gireceğiz. Ha gayret gelirse. Ya 2'ye 4 falan da var ya, dur.
Oo Doh abi hoş geldin.
Bu kız bu arada.
Lan Doh geldi.
Ya sen ne yapıyorsun? <laughs> Ya bak profilde sonra aşağıda girdi yazacaklar. ben evli adamım bak.
Ya hayır, Hayır, Onu geçtim.
amına koyarım senin bak.
Ben bak sesi duymadan dedim ki bu kız bu arada. Ya baba profesyonellik böyle bir şey ya. <laughs> Allah Allah. Bu arada abi sen yengeyle aran kötü ya, bir şey derse ben derim ben girdim hesaba diye. Ayıpsın.
<chuckles> Elimizde video kaydı var.
Yemin ederim sıkıldım ama emülatörlerden ya. Doge B.
Doge gitti yarıda. Çok yaşa.
Doge. Kardeşim selamünaleyküm.
Ses tonu nasıl kalınlaşıyor bak. Bak.
Ana bu harbi gerçek doçmuş lan. Oha. Oha. O o o o o o. Aa, bakayım bu arada. Aa başlama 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 kardeşim başlama başlama. Abi ben senin
Adam ağzıyla remix yaptı daha demin. Abi sen seviliyorsun ha bu oyunda. Allah çarpsın.
Eyvallah reis, Allah razı olsun ya.
Ama kız da yok ki, bunu nasıl iştir? Tek attım.
Senin.
Oha 3 tane kız. Bu erkek mi?
10 numara 5 yıldız oldu.
Bu YouTuber gördün mü?
Ben fark ettim evet biliyorum.
Şu saçı böyle doş mudur nedir? Ersin Yekin'in şeyi yok mu? Partneri bakayım o mu? Yok la o değilmiş.
Ne
Odur o. Ama partnerini değiştirmiş.
Sevgilisi mi kalmış?
İyi de onun sevgilisi değil.
Zehra'ya
Evli o, evli. Sevgilisi değil o.
Zehra.
Ay pardon, evlendiler mi? Haberim yok. En son şey diye
Arkadaşlar Doch'u da Ersin Yekin'in partneri yapmadık demeyiz. Hayırlı uğurlu olsun. Yengeyi direkt buradan çıkartırız. Artık yapacak bir şey yok. Yani ilk defa hayatımda böyle bir info duydum. Abi lobi böyle bir şey işte.
<chuckles>
Tövbe estağfurullah. Aa, abi kaos.
Aha.
Selamünaleyküm.
Vay be.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Oha lan gerçek. Oha lan gerçek.
Bu arada şeyi fark ettin mi? Karakterin kafasıyla kızın kafası aynı.
Gerçek değil mi bu? Gerçek değil mi bu?
Evet. Biraz öyle.
Valla bilmiyorum, üstün fenomen diyor ama. Gerçek misin o?
Gerçek gerçek ya.
Konuşsana insanlarla, ben hesabı trollüyorum diye.
Hayır ya, Hayır ya, yok yok yok, hayır konuşmak istemiyorum.
Sen de mi utandın?
Ben de utandım abi. Ben uzun zamandır lobi troll yapmıyorum. Kızlar böyle garip geliyor bana.
Oğlum gerçek dost geldi lan. Oha abi hayran mısın abi?
Ney?
Abi.
Ney?
Aslan abi. İloş sen mikrofonu kapat adam anlayalım.
Abi
Bizi rezil etme.
Aa lan nasıl istek yolladım ben buna?
Hah. Ne isteği? E, sil oğlum, Allah Allah.
Aa, çok mantıklı, çok mantıklı. Çok özür diliyorum. Arkadaşlar hemen şöyle sildik. Artık yavaştan videonun sonuna gelelim. Yani elimizden gelenin en iyisini bugün yapmaya çalıştık. Doha'da yeni firavuna hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ben 1'den 5'e kadar çıkarttım. 1'den 6'ya çıkartması abi tamamen sende. Yaptın yaptın. He yapmadın mı? Çok da umurumda. Bana ne? Ben elimden geleni yapmışım zaten. Keseme bereket arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Umarım videoyu izlerken eğlenebilmişsinizdir ve şimdiden kesinlikle like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.